Merhabalar Y K S iki bin yirmi üç tayfa. Aralık ayında T Y T'de kaç net seviyelerinde olmak gerekiyor? İyi bir üniversiteyi, iyi bir bölümü kazanmak için, yani ilk bine, ilk on bine girmek için kaç net aralığında olmamız gerekiyor? Ee, bunu sizler için e, geçen yıl ilk yüzde, ilk binde ve ilk on binde olan e, öğrencilere sordum. Geçen yıl pek çok e, arkadaşınızla tanışmıştım, derece yapmış olan arkadaşlarınızla. Onlara sordum, WhatsApp'tan görüştük. E, tabii bunu sözel, sayısal ve eşit ağırlık diye ayırmamız gerekiyor. Ama şu da bir gerçek. Bunu bir yemek tarifi gibi kesin bir reçetesi yok bu işin. Yani üç yüz gram et, iki baş soğan, işte üç diş sarımsak. Ortalama, yani yaklaşık kaç netlerde olmamız gerekiyor? Mesela sözelde e, ilk bine, ilk üç bine girmek isteyenler, zaten genelde de iyi üniversiteler için bunlar şart, bu şart. E, bu aylarda, Aralık ayında sevgili arkadaşlar, e, yani yetmiş bandına yakın netlerde olduğunu söyledi pek çok arkadaşınız. E, ilk yüzdeki, ilk bindeki arkadaşlarınızdan bu şekilde cevap aldım. yetmiş net ortalamalar, altmış yetmiş aralığında. Eşit ağırlıktan e, ise derece yapmış. E, yetmiş dokuzuncu yanlış hatırlamıyorsam Kadir vardı, altı yüzlerde Ahmet vardı. Ona sordum. Birkaç öğrenciye daha sordum. E, onların da netleri sevgili arkadaşlar e, seksen doksan bandında imiş bu aylarda. Yani ilk bine T Y T'de e, ilk bine girmiş arkadaşlarınızın Aralık ayı e, T Y T deneme net ortalamaları seksen doksan bandındaymış. Sayısaldan derece yapmış olan arkadaşlarınıza e, sorduğumda ise bunlar da yine ilk bin, ilk on bin içerisindeki arkadaşlarınız, e, onlar da doksan yüz bandında, bu aylarda doksan yüz bandında olduklarını söylediler. Ya bu demek değil ki sen yetmiş yapıyorsun sayısaldan şu an, e, ilk on bine, ilk bine giremeyeceksin. Ya da şu an doksan yüz yapıyorsun, bu demek değildir ki ilk bine gireceksin. Bu bir süreç sevgili arkadaşlar. Sürecin sonunda, yani yarışın sonunda ayakta kalan zafere ulaşacak. E, dolayısıyla siz yetmiş netlerde de olsanız çalışmanıza aynı e, kararlılıkla devam edin. E, tam tersi çok yüksek netlerde olsanız da yine aynı ciddiyeti, aynı disiplinle çalışmaya devam edin. E, sürecin sonunda zafer olanlar, e, ulaşanlar inşallah siz olacaksınız. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.